Devamlı aynı konuları ısıtıp kendi inandırması kolay taraftarlarının önüne sundukları meseleler var benimle ilgili. Bunlardan biri de KUR'AN bize yeter demek zındıklıktır sözümü alıyorlar. Sanki Kur'an'la alakaları var da şuradaki cümlemin şifresi de şu. Hadisleri inkar ederek, reddederek KUR'AN bize yeter demek zındıklıktır. Peygamber düşmanlığıdır. Ya ulan bugün sabahtan beri bütün laik, dinsiz, İslam düşmanı kanallar saldırıyor bana, haberciler ya da kişiler. Tamam ulan KUR'AN bize yeter desem sanki uyguluyorsunuz. Ey laikler, Kur'an'da ayet var. İçki haramdır. Kur'an'da ayet var. Zina haramdır. Kur'an'da ayet var. Faiz haramdır. Kur'an'da ayet var. İftira haramdır. Kur'an'da ayet var. Bütün devletin kademelerinin yönetimi şusu busu Kur'an'la yapılmalıdır. Kur'an'da ayet var. Hadi uyguluyorsunuz mu? Kur'an'da ayet var. Uyguluyorsunuz mu? Hadi sizin dediğinizi desem, KUR'AN yeter desem, siz Kur'an'la mı yaşıyorsunuz ki? Allah, sanki Kur'an'la alakanız var da benimle kavga ediyorsunuz. Sanki KUR'AN size yeter desek Kur'an'la yaşıyorsunuz da Kur'an'da başörtüsü ayeti var. Örtüyoruz mu kafanızı, ötenizi, berinizi, sağınızı, solunuzu? Ne kadar açılacağınızı şaşırdınız, soyunacağınızı şaşırdınız. Hani KUR'AN size yetiyordu. Hadi Kur'an'la yaşayın. Kur'an'ın yeter taraflarını söylüyorum bakın. Ben ne dediğimi biliyorum. KUR'AN bize yeter demek zındıklıktır derken ne dediğimi çok iyi biliyorum. Ve devamlı tekrar ediyorum zaten. Geri adım atmıyorum. Bir de ne yapıyorlar? Bu FETÖ terör örgütü geberdi gitti ya. Papaz da olamaz da Kadir Mısıroğlu öyle derdi. O papaz bile olamaz derdi. Yan yana koyuyorlar beni, böyle bir sürü hocayı. Çünkü bu söz doğru bir sözdür. Hani bak diyor, bu da diyor FETÖ'nün diyor, bak beni oraya bağlıyor. Ulan sen FETÖ'nün bugüne kadar hiçbir vaazında bu topraklarda İslam'ı galip getireceğim dediğini duydun mu? Sen hiçbir vaazında Yahudilere lanet okuduğunu duydun mu? Sen o FETÖ denilecen alçak, aşağılık, namussuz herifin hiçbir vaazında laiklere kafir dediğini duydun mu? Beni niye yan yana getiriyorsun onunla? Ya bozuk saat bile günde iki kere doğruyu söyler. O da aradan bir tane doğru söylemiş. KUR'AN zındıklıktır. Onu da böyle yan yana benle getiriyorum. Ulan beni yan yana getireceksen söylemlerimizi getir de sıkıyorsa görün bakalım. Ben hoşgörü yok diyen adamım bu dinde. O hoşgörü adı altında İslam dinini ayaklara düşürmeye çalışan bir zındıktı. En son işte gavur gibi tabutla gömüldü. Sen beni ne onunla kıyaslıyorsun? Bir söz denk geldi diye bir sürü hocalara da aynı iftirayı atmaya çalışıyorlar. Ulan hadi KUR'AN yetiyorsa gidin Kur'an'la yaşayın.